Bunu yapmazsak olmaz. Yani şimdi insanlar özellikle askeri istihbaratı uzayı çok iyi kullanıyorlar. Uzayda uyduları, hem askeri casus uydularını hem diğer uyduları, bunların aldığı bilgileri işletmesi, bunların yer istasyonlarını kullanmak, işletmek ve buradan gelen bilgileri çözümlemek dahil olmak üzere birçok branşı var bu işin. Yani bu konuda ben zayıf olduğumuzu değerlendiriyorum.
Soruya istinaden GES komutanlığının MİT'e bağlanmasından sonra o zamanla bu yana ne tür değişiklikler oldu? Yani olumlu tarafı oldu mu bu işin?
Yani olumlu tarafı şöyle olabilir. Yani Milli İstihbarat Teşkilatı'na bağlandığı zaman MİT bir bütünlük arz ediyor orada. Yani aslında şimdi ne kalıyor geriye? Askeri istihbarat olarak geriye kalan şudur. Bizim şeylerden, ateşelerden, yurt dışından gelecek bilgiler var. Yurt dışına görev yapanlardan gelecek bilgiler var. NATO'dan gelen istihbarat var. Bir de MİT'ten gelen bilgiler var. Bunların analizi yapılıyor. Yani bu kadar. Başka bir şey yok. Yani birlik yok mesela. Bir şeydeki gibi, İsrail'deki gibi 9900 nolu birlik var mesela istihbaratla ilgili. Uyduları falan kontrol eden askeri bir istihbaratla ilgili. Şeyde var. Ondan sonra ne derler ona? Amerika'da mesela Almanya'da konuştu birliklerinin istihbaratını yapan 66. İstihbarat Tugayı var. Askeri istihbaratla ilgili. Yani böyle şeyler ayrı bir şey yok. Bir bütünleşti ama bu bence yanlış. Çünkü kriptoloji ayrı bir şey gerektiriyor.
Evet.
Dolayısıyla kriptoloji artı sinyal istihbaratı, yani sinyal istihbaratı, elektronik istihbarat, bilgi istihbaratı, dinleme, telekomünikasyon istihbaratı olarak ayırıyoruz ama bir de bununla beraber elektronik harp var. Elektronik harpla ilgili parametreleri topluyor. Radar parametrelerini topluyor. Uçak radarların parametrelerini topluyor. Yani bütün bunlara baktığımızda aslında Milli İstihbarat Teşkilatı'nın insan istihbaratıyla ilgilenmesi lazım.
Homing.
O da işte ikiye ayrılacak. Birisi iç, birisi dış istihbarat olması. Amerika'daki Central Intelligence Agency gibi onunla ilgilenmesi lazım. İç istihbarat ayrı olacak. Askeri istihbarat ayrı olacak. Bence doğrudan Milli Savunma Bakanlığı'na bağlanabilir diğer ülkelerde olduğu gibi. Bir başka konuda bu kriptoloji konusu, dinleme, sinyal istihbaratı konusunda da ayrı bir NSA gibi, National Security Agency gibi sinyal istihbaratı, siber istihbaratı birlikte yöneten bir birim kurulması gerekiyor.
Şimdi bu birimler olmadan istihbaratın bütünlüğünden bahsedemeyiz. Yani bir kişinin her türlü istihbaratı, yani istihbaratta bilgi geliyor. Bilgiyi analiz etmek çok önemli, işlemek çok önemli. Ama istihbarat ünitelerini yönlendirmek de önemli. Başlangıçta yönlendiriyorsun. Benim şu şu bilgilere ihtiyacım var diye. O istihbarat üniteleri ona göre çalışıyor. Ona göre yönleniyor. Yani ondan sonra gelen bilgileri toparlayıp analiz edip ona göre dağıtıyorlar.
Evet.
Şimdi böyle bir şey yok Türkiye'de. Şimdi hepsini, yani Almanya bunu şöyle yaptı. Belki oradan özendi. Almanya istihbaratı şeyi birleştirdi. Almanya istihbaratı artı ne derler ona? Askeri istihbaratı birleştirdi BND. İkisini beraber yürütüyor ama o BND'nin içerisinde BND'nin başkan yardımcılarından bir tanesi tümgeneraldir. Yeteri kadar da orada asker çalışıyor. Bizimkisi gibi çok az asker çalışmıyor. Yani ben ayrılırken evet, o civarda çalışıyor.
4-5 bine yakın subay sanırım, değil mi? 4-5 bin subay. Evet.
Şimdi bir başka konu dinleme istihbaratı ayrı orada da. Ayrı bir dinleme istihbaratı var. O silahlı kuvvetlerin elinde dinleme istihbaratı. Amerikalıların da var bölgede ama bir de mesela uydu istihbaratı var. O da silahlı kuvvetler. Yani Genelkurmay Başkanlığı yönetiyor. Hatta Almanların 5 uydusu var. 5 uydu da ziyaret etmiştim o merkezden. 5 uydu da şeyim var. Fransızların var. Dünyayı parsellemişler. 5 uydu Alman bir başka bir yere bakıyor. Fransızların uyduları başka yere bakıyor. Sonra gelen bilgileri tek merkeze toplayıp birbirlerine değiş tokuş yapıyorlar. Yani böyle bir şey. Yani uydu istihbaratı, coğrafi istihbaratın, görüntü istihbaratının mutlaka şeyde olması lazım. <laughs> Silahlı kuvvetlerde olması lazım. Yani çünkü şey de öyledir. Yani görüntü istihbaratı National Security Agency dediğimiz ajansın, NSA'nin görevi aslında kripto çözmektir, kriptolamaktır.
NSA.
Algoritma üzerinden dünya kadar şey çalışır. Adam çalışır. Mesela şu anda bilmiyorum, bizim şeyde de vardı. GES Komutanlığı'nda da vardı. GES Komutanlığı aslında NSA'nin bir küçük minyatürdür. Amerikalılar kurmuş zaten, kurmuştu. Şimdi hala onlar devam ediyor mu, etmiyor mu? Kriptoloji çözme konusu. Yani bunlar önemli. Dolayısıyla ben iyi mi oldu, kötü mü oldu? Yani Sayın Hakan Fidan şeyleri birleştirmek istiyordu. Sistemleri birleştirmek istiyordu. Yani güç kaybı olmasın ya da güç dağılmasın diye. O maksatla bu böyle şey yaptı. Bu tabii aynı zamanda silahlı kuvvetlerindeki önemli bir gücü aldı. Belki bunun altında şey de yatabilir. Yani silahlı kuvvetler istihbarat elde ediyor.
Evet.
Bunu içeride kullanmasınlar farklı maksatlarla falan.
Evet.
Yani bu vesayet hikayesi falan var. O da olabilir. Yani o iş, onların hepsinin bir bütünü. Ama yazık oldu yani askeri
Komutanım. 2014 senesinde de istihbaratın dış politika, iç politika, güvenlik ilke